Didim Efeler Mahallesi'nde 17 adet villamızdan oluşan harika bir projeye geldik. Her biri birbirinden güzel, her detayına aşık olacağınız, harika konsepte yapılmış çok güzel villalar izleyeceksiniz. Drone görüntülerini çektik. Video içerisine ekleyeceğiz. Toplam 17 adet villadan oluşan bir projedeyiz. 9 adet tamamıyla müstakil, bağımsız villalarımız var. Arsa kullanım payları 300 metrekare olmakla birlikte 220 metrekare brüt kullanım alanına sahip. Her biri geniş, kullanışlı villalar. Diğer kalan villalarımız, onların hepsi bitişik nizam. Tamamen yine havuzları kendine ayrı, bahçeli, akıllı ev sistemli. Onların da konsepti çok güzel. Çekebilirsek onlardan da birkaç video alacağız, birkaç kare. Onları da videonun içine ekleyeceğiz. Bahçe alanını görüyorsunuz. Adeta Bodrum havası veriyor şu bahçe alanı. O kadar hoş ki ailenizle burada vakit geçirirken şöyle bir köşede barbekünüzü yakıp çok güzel vakit geçirebilirsiniz. Özellikle bu villayı tanıtmak istedik. Bu villa örnek bir villa. Showroom. Burası satılık değil arkadaşlar, onu belirtelim. Satılık diğer villalarımız. Onlardan da dediğim gibi drone görüntülerinde birkaç içerik izleyeceksiniz. Buraya geldiğiniz takdirde de bu eşyaları beğenirseniz eğer aynı eşyaları yine müteahhit firmanın mimarından dizmelerini isteriz. Burada güzel bir bahçe alanınız var. Güneş kırıcınız üst tarafta kalıyor. Harika bir bahçe takımı atılmış. Dediğim gibi çok keyifli bir villa. Çok keyifli bir alanı mevcut. Şuradaki ekilen ağaçlar, palmiyeler, gerek muz ağaçları eve çok farklı bir hava katmış. Çok hoş bir görüntüsü var. Havuz alanı 30 metrekare, gayet büyük ve güzel. Şu tarafa iki tane şezlong bırakılmış. Gayet ideal. Motor ve denge deposu onun alt tarafında kalıyor. Villanın arkadaşlar bakın her işçiliği, her malzemesi gerçekten kaliteli ve harika. Pimapenleri mesela şöyle söyleyeyim, hani bu kaliteyi anlayın diye serçe parmağınızla böyle iktirerek açabilirsiniz. O kadar hissiyat olarak iyi ve malzeme kalitesi olarak gerçekten güzel. Buradan mutfak alanından bir çıkışımız, bir de salon alanından çıkışımız var. Evin içerisi de çok güzel. Mutlaka sonuna kadar izleyin. Toplam 17 adet villa demiştim. 2 tanesinde otopark var. Geri kalanların hepsi bahçeli. Yolumuz geniş. Yolun oraya arabanızı bırakabilirsiniz. Herhangi bir sorun olmayacaktır. Dilerseniz tabii otoparklı villalara da göz atabilirsiniz. 2 adet demiştim. Şimdi size 4200 metrekare arsa üzerine kurulu bir araziden bahsediyorum. Bunların içerisinde 17 tane villa var. Hemen buradan giriş alanını göstereceğim. Bu villamızın mesela girişi bu kısımdan. Yoldan kot aldığı için mesela bazı projeleri karşıdan görebiliyorsunuz. Katman katman değil de düz bir alan verilmiş. Bu şekilde alt kısımdan yoldan giriş verilip 5 basamakla yükseltilmiş. Bahçe duvarları üstü demir korkulukla yapılmış. Bakın artık çim çit görmüyoruz. Bu ayrı bir kalite, ayrı bir maliyet. Bunu müteahhit firmalar artık daha fazla tercih etmeye başladı. Diğer villalarla aralar çam ağaçları ve limon ağaçlarıyla ayrılmış. Gayet güzel. Güneş kırıcı bu kısma kadar dönüyor. Güvenlik kameraları takılı. Ayrıca zaten 4200 metrekare arsa demiştim. Her köşe başında da güvenlik kameralarınız mevcut.
O açıdan gerçekten güzel. Fiyattan bahsetmedim. Hemen fiyatı bahsedelim. 15 milyon 500 bin TL satış rakamımız mevcut. Fiyatlarımızda pazarlığımız da var. Arka taraftan görüyorsunuz. Güvenlik kameraları takılı demiştik. Yerden ısıtma sistemi mevcut. 4+1. Gerçekten geniş, kullanışlı, güzel villalar, ebeveyn banyolu. Mutlaka sonuna kadar izleyin. Gerçekten bayılacağınız bir villa ve bu bölgede arkadaşlar 2,5 kat yani teraslı villa imarı yok denilecek kadar az. Hatta yok diye biliyorum. Komple gördüğünüz gibi hepsi 2 katlı. Hani yanlış bir bilgi vermeyelim. 2,5 katlı bir villa alacaksınız ve bu tamamen müstakil olacak. İçerisi de gerçekten çok güzel. Şöyle ön bir bahçe alanını bir daha gezelim. Drone görüntülerinden de zaten gördünüz. Showroom olduğu için özellikle burası hazırlandı. Şu havuz alanı insanın içini böyle kıpır kıpır ediyor. Gerçekten hoş bir görüntüsü var. İçeride led aydınlatmalarınız mevcut. Bunlar da gayet hoş ve güzel. Yerden ısıtma olması ayrı bir avantaj. Artık bildiğiniz üzere ısıtma büyük bir problem ve bunu yapan kazanıyor. Öyle özetleyelim. Panjurlarınız takılı. Villanızı kapatıp gönül rahatlığıyla şehir dışı veya yurt dışına gidebilirsiniz. Bu bahçe terası da tamamen size ait. Bu bahçe terası da size ait. Oradan çıktığınızda hemen sol villa bu yan taraftan, pardon sol zaten kendi alanından girecek. Bu giriş sadece size özel. Gel böyle. Dışarısı çok fazla rüzgarlı. Burada videoyu durduralım. Galoşlarımızı giyelim. İçerisi showroom bir villa olduğu için eşyalı. İçeride tekrardan videoya başlayalım. Villamızın içerisindeyiz. Salon alanındayız. Antre alanını göstereceğim. Akıllı ev sistemini, içeride döşenmiş portmantoları, gizli vestiyerleri hepsinden bahsedeceğim. İlk önce burayı göstermek istedim size. Salon alanı gerçekten güzel, kullanışlı. Şu yukarıdaki led aydınlatmalar eve farklı bir hava katmış. Ben çok beğendim. Bu bölgede gezerken böyle hani zevk aldığım, ya hani bahçesinde şöyle ömür geçer dediğim villalardan bir tanesi bu. Özellikle keyif alıyorum şu an bu villayı çekmekten. Şimdi salon alanındayız. Bir L koltuk atılmış. Gayet güzel ve kullanışlı. Bu arada malzemeler yani beyaz eşyalar. Ondan sonra bu mobilyaların hepsi A kalite. Onlar geldiğinizde tabii ki sizin istediğiniz kaliteye göre, maliyete göre mimarla konuşulup değiştirilebilir. TV ünitesini arkamda görüyorsunuz. Bu gayet güzel ve şık bir şekilde bırakılmış. Sol tarafınızda bir vestiyeriniz var. Bunun içerisine aydınlatma da bırakılmış. Televizyon ünitesi bence gayet şık. Süsler çok güzel. Ortada bir ahşap masanız var. Ağaçtan yapılmış yüksek ihtimalle. Bu da çok güzel gösteriyor. Arkada özellikle benim bayıldığım bir yemek masası var. Şöyle bir göster. Yani ağaçtan yapılmış ve hakikaten hem ağır hem de kalite hissiyatı olarak gerçekten çok güzel. Böyle vintage bir tarzı var. Ben çok beğendim. Eve de çok yakışmış. Hani tabii tercihler, zevkler ve renkler bir şey diyemem. Siz nasıl yorumlarsınız bilemiyorum. Yerler seramik zemin. Buradan bahçe alanına çıkabiliyoruz. Ondan bahsetmiştim. Bir de mutfak alanından çıkabiliyoruz. Ona da tekrar geleceğim. Yerler 60'a 120 seramik zemin. Evimizde duman dedektörü, yangın alarmı, hareket sensörü hepsi mevcut. Uzaktan kontrol sistemi var. Akıllı ev sistemi audio marka. Telefonunuza yükleyeceğiniz aplikasyonla dünyanın her yerinden villanızı kontrol edebilirsiniz. Gel böyle Şahin. Aslında ilk antreyi tanıtalım, sonra mutfağa geçelim.
Şimdi çelik kapıyı dışarıdan görmüştünüz. Orayı bir tanıtsın. Hemen buraya geleceğiz. Çelik kapıyı dışarıdan görmüştünüz. Şöyle gelirsen eğer bu tarafta çok güzel bir portmanto yapılmış. Buraya tabii ki ayakkabılarınızı bırakabileceğiniz bir alan. Bir de şuraya hemen bench bırakılmış. Oturup orada belinizi ağrıtmadan hemen pratik bir şekilde ayakkabılarınızı giyebilirsiniz. Yukarıda hareket sensörü var. Çelik kapı bu kısımda. Hemen burada bir misafir lavabosu var. Onu da hemen göster sana zahmet. Akıllı ev sistemini de göstereceğim biraz sonra. Şöyle audio marka akıllı bir ev sistemimiz var. Bu arada her katta ve her odada yerden ısıtmanızı kontrol edebileceğiniz kumanda panelleri de mevcut. Bir de merdiven altında portmantonuz var. Onu da gösterecek şimdi Şahin sizlere. Yapılırken özen gösterilmiş. Gerçekten hani yorumlarda yazıyorsunuz ya bazen, ya işte para boşuna harcanmış, ya yapıyorsunuz bari biraz kaliteli yapın dediğiniz evler değil bunlar. Gerçekten hissiyat olarak çok güzel. Eve girdiniz mi, aa bu benim evim olabilir hissiyatını size veriyor. Mutfak alanındayız. Didim'de en beğendiğim, net en beğendiğim mutfak tasarımı bu arkadaşlar. Tavana kadar sabitlenmiş, üst rafların hepsi ışıklı. Ayrıyetten siyah camlı. Benim çok hoşuma gidiyor. Tezgahınız Çimstone marka. Burada bir elektrikli ocağınız mevcut. Buzdolabınız, mikrodalganız, fırınınız, her şeyinizin yeri hazır. Alt taraflarda led aydınlatmalar geçilmiş. Davlumbazınız da buraya gelecek. Onun yeri hazır. Kahve makinenizden her şeyine kadar bakın. Kendileri dizecekler. Bu villa 15,5 milyon. Fakat satılık değil. Diğerleri satılık. Ayrıca eşya bu için içerisine dahil değil. Eşyayı farklı konuşacağız. Onu da ek bilgi olarak sizlere verelim. Duman dedektörü de havada. Işıklandırmanız çok güzel. Yavaş yavaş üst kata doğru çıkalım. Üst katta da çok geniş, kullanışlı, güzel odalar göreceksiniz. Klimalarınız falan, beyaz eşyalarınız Türkiye standartlarında iyi bir marka. Beko bu arada. Panonuz da buraya gizlenmiş arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bakın bu bile bir maliyet. Bunu da bu şekilde yapmışlar. Bence gayet güzel gözüküyor. Gelelim üst kata. Şöyle çıkarken bir merdiven boşluğundaki tabloları bir göster. Sol tarafımda bir buzlu cam var kameranın solunda. Hemen burada bir desk yapılmış, oldukça güzel. Çekmeceli saklama alanları da mevcut. Aynalı. Evden son bir kez kendinize bakıp çıkabilirsiniz. Gel böyle gel. Hemen buradaki odamızdan başlayalım. Sonra hızlıca dönelim. Videonun süresi çok uzun olsun istemiyorum fakat büyük ihtimalle daha dubleks kattayız şu an. Bir üst kattayız. Uzun sürecek. Geldik. Bir yatak odamız var burada. Çift kişilik yatak bırakılmış. Kliması, gardırobu hazır. Buraya genç odası da yapabilirsiniz. Burada yetişkin misafir odası da olabilir. Tercih sizin, siz de kalabilirsiniz ama ebeveyn banyolu bir yatak odanız olduğu için onu tercih edeceğinizi düşünüyorum. Ve en üst kattaki yatak odası hepsinden güzel. Ona en son değineceğiz. Yerler laminat zemin. Burada bir Fransız balkonunuz var. Havalandırma açısından hava sirkülasyonunu güzel bir şekilde yazın almanız için çok önemli bir cam o.
Gel böyle. Buradaki banyo lavabomuzu hemen gösterelim. Çamaşır makinesinin yeri kabinlenmiş. O da Grundig marka bırakılmış bu şekilde. Tabi bunlar markaları söylüyorum ama sizin istediğiniz markalar da dizilebilir aynı konsepte. Tezgahınız gayet güzel. Klozeti. Burada yarım bir duşakabin tercih edilmiş. Duşakabinin içi oldukça geniş ve kullanışlı, bir de niş bırakılmış. Duş yerlerinizi veya duşta kullandığınız kremlerinizi, cilt bakım ürünlerinizi oraya bırakabilirsiniz. Hemen bu yatak odasından devam edelim. Burada bir gardırop yok. Bir yatak bırakılmış. Yine bir çift kişilik yatak bırakılmış. Bu çok önemli bir detay. İsterseniz tek kişilik yatağı da çevirebilirsiniz. Bu şekilde daha güzel gözüküyor. Burada ne kanıtlamak istiyor müteahhit firma? Bakın her şey sığabiliyor çift kişilik yatakta. Perdeler falan gayet güzel. Aydınlatmalar gayet güzel. Her konsolun üstünde prizi de mevcut. Burada bir balkonumuz var. Şu taraftan çıkalım. O balkonu göstermek istiyorum. O da çok güzel. Çünkü orada damperli, kırılmaz camlarınız mevcut. Ve üstünde de herhangi bir alüminyum yok. Bu geçişler çok hoş. Çok güzel gösteriyor. Güneş kırıcıların hemen üstündeyiz. Efeler Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Lokasyondan da hemen biraz bahsedelim. Buradan plaja 1200 metre mesafedesiniz. Havlunuzu alıp yürüyerek 5 dakikada plaja ulaşabilirsiniz. Lokasyon olarak da çok güzel. Merkeze, kamu kurumlarına, Altınkum plajına, bunlara da aracınız ile 5 ila 10 dakika arasında ulaşabilirsiniz. Yazları da bu arada zaten dolmuş güzergahındayız. Eğer hani misafiriniz falan gelecekse de siz almadan direkt dolmuşla da buraya gelebilir. Gel böyle. Balkonda gayet güzel. Burada anlatmadığımız son bir yatak odası kaldı. 4+1 demiştim aşağıda. Son yatak odamız burası. Şöyle girişte şurayı bir göster. Burası çünkü bir portmanto. Şu şekilde açılıyor. Bence gayet güzel ve kullanışlı. Bu alana saklanması da ayrı bir güzel olmuş. Hemen banyo lavabosu var o alanda. Orayı da bir göster sana zahmet. <laughs> Bu villadaki en beğendiğim oda tasarımlardan bir tanesi bu. Neden? Hemen şu yatağın arkasındaki konsol çok güzel gözüküyor. Hani şu çalışma maliyetli ve işçilik gerektiren bir çalışma. Ve yatak da bir tık aşağıda tutulmuş. Bu da çok hoş gözüküyor. Burada bir makyaj aynanız mevcut. Konsollar sabit konsollar aynayla uzatılmış. Yanlarından aplikleri var kitap okumanız için veya akşamları geceleri açık tutabilmeniz için. Burada tablolarımız da gayet güzel döşenmiş. Fransız balkonumuz her yatak odasında mevcut. Son katımıza gidelim. Son katımız da çok güzel. Orayı da bir görüp en son tekrardan bahçemizde videomuzu sonlandıracağız. Şöyle sarkan 4 tane avizemiz var. Onlar da çok güzel gözüküyor. Gün ışığı aydınlatması veriyor. Toplamda göreceğiniz 4. lavabo, 3. banyo burası. Bu katın özel bir avantajı var. Banyo lavaboyu gördükten sonra devam edelim.
Nedir bu özel avantaj? Şöyle gir içeri. Şimdi bu banyo lavabo aslında diğer alt kattaki misafirlerin çıkıp kullanacağı bir banyo lavabo değil. Daha çok burada kalacak kişi, yani ebeveynlerin kullanabileceği bir banyo lavabo. Orayı özellikle bahsetmek istedim. Yani aslında ebeveyn banyolu bir yatak odası izliyorsunuz şu an. Çok büyük, çok kullanışlı. İki tane de böyle berjel atılmış örgü tasarımında gayet güzel gözüküyor. Genişliği buradan anlayabilirsiniz. Yine gardırobunuz bu saklı alana yapılmış. Bu da gayet güzel. Her şeyle ayrı bir hava katıyor. Hemen televizyonu da gösterir misin? TV ünitesi televizyonda bırakılmış. Havadar, ferah. Bu arada bakın çatı katıdır mesela. Bazılarınız yorumlarda sıcak olur falan diyebilirsiniz. Şu an çok iyi. Ve dışarısı da 29 derece. Buna rağmen içerisi gayet serin. İki tane de kilerimiz var. Bunları da göstereceğim. İstediğiniz her şeyi bu devasa kilerlerde saklayabilirsiniz. Şöyle Şahin sana zahmet bir göster. Bunlar da önemli detaylar. Varsa böyle ardiyelik eşyalarınız, önemli eşyaları bu alanda saklayabilirsiniz. Bir adet de burada kileriniz var. Şimdi yorumlarda veya buraya geldiğinizde beğendiğiniz takdirde şu soruyu sorabilirsiniz. Bunları teras olarak açabilir miyiz diye. Kesinlikle arkadaşlar. Burası yukarıdan bakıldığında nizami bir şekilde bu tipte bir villalar. Hani üstlerinde teras yok ama bahçe kullanım alanları çok güzel. Burayı özellikle belirteyim videoda. Hani ondan sonra ekstra bir soru işareti olmasın aklımızda. Aydınlatması da gayet güzel. Villayı gezdik. 4 tane odası, bir tane salonu, mutfağıyla birlikte bence çok güzel kombine edilmiş, eşyaya boğulmamış harika bir villa. Dilerseniz son bir kere daha bahçemizi hatırlayalım. Tekrardan bahçe alanındayız. Son bir kez daha bahçeyi görün istedim. Gerçekten ambiyans olarak çok hoş. Herkesin hayalindeki olan bahçe stili diyebilirim. Başta da söylediğim gibi bir Bodrum havası veriyor. Son bir kere daha burayı görün. Sonra videoyu kapatacaktım. Şimdi artık videonun sonuna doğru geliyoruz. Drone görüntülerini son kez videonun sonuna bir daha bırakacağım. Bir kere daha görün derim. Arkadaşlar bu tür villaları biz ilk başta Instagram hesabımızdan paylaşıyoruz. Yamaç Gayrimenkul'den. Orayı da takip edin. Oradaki portföylerimizden de ilk haberdar olmak için bize abone olun. Ayrıca videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı, görüşlerinizi belirtmeyi, kanala da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek üzere.